Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün 24 Nisan, biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, özellikle genel kurulda, kürsüde söz alan her arkadaşımız eğer o gün, yani 24 Nisan'da veya 25 Nisan'da o günkü oturumlarda o gün şehit olan bir askerimiz varsa onun adını anarak toplantılarımıza başlıyoruz. Bugün 24 Nisan, 24 Nisan'da da 1994 ila 2012 yılları arasında bölücü terör örgütü tarafından 12 askerimiz şehit edilmiş. 24 Nisan tarihinde 24 Nisan şehadetlerinin yıl dönümü. Bilgin Arslan, Deniz Yertutan, Hüseyin Zorlu, İsmet Bulut, Kemal Keser, Kemal Özdoğan, Mehmet Bostancı, Ramazan Aydın, Sinan Yavuz, Subitay Sükut, Süleyman Kalkan ve Yücel Doğan. Kendilerine rahmet, saygı ve hürmetle anıyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin. Dün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'ydı. Tabii ortada bayram namına bir şey kaldı mı onu da bilemiyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi millet iradesinin tecelli ettiği bir yerdir. Türkiye Büyük Millet Meclisi milletimiz için çok önemlidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi milletin cumhuriyeti hissettiği, bu ülkeyi millet iradesiyle yönettiklerini hissettiği bir mekandır. Ve biz bu önemli günde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan özel oturumda özellikle yürütmenin başı olan Sayın Cumhurbaşkanı'nı orada görmek isterdik ama maalesef kendisi yoktu. Orada olmayı bırakın, o saatte külliyede bir basın toplantısı yaptı. Bir tarafta Cumhurbaşkanı'nın yaptığı basın toplantısı yayınlanırken bir tarafta da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş yıl dönümünde biz başka bir şekilde yer aldık ve Cumhurbaşkanı'nın külliyedeki yapmış olduğu, çocuklarla yapmış olduğu görüşme ön plana çıkartıldı. Bu tek adam rejiminin, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin hadiseye nasıl baktığını, zihniyetin ne olduğunu, millet iradesini kendi zihinlerinde nereye konumlandırdıklarını, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ne kadar önem verdiklerini göstermeleri açısından ibret vericidir. O özel günde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhurbaşkanı'nın olmaması, yürütmenin başının orada olmaması, yasamanın yapıldığı bu meclise ne kadar saygı duyulduğunun da açık bir göstergesidir. Onu bıraktık, bakanlara baktık. Şöyle bir durum ortaya çıktı. Genel Başkanımız da konuşmasında bunu ifade etti. Yabancı misyon temsilcileri vardı. Yabancı misyon temsilcileri, büyükelçiler Türkiye Cumhuriyeti'ne, bu ülkenin Büyük Millet Meclisi'ne, millet iradesine duydukları saygının ve özenin gereği olarak çok kalabalık bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi özel oturumunda orada yer aldılar. Ne acıdır ki yabancı misyonun sayısı bizim hükümet üyelerinin, kabinedeki bakanların sayısının çok çok üzerindeydi. Biz bunu söylediğimizde efendim deprem vardı, bakanların bir kısmı oradaydı dendi. Tabii ki Sağlık Bakanı orada olacak. <clears throat> Milli Eğitim Bakanı olabilir, Gençlik ve Spor Bakanı olabilir. 18 tane bakan var Cumhurbaşkanlığı kabinesinde. Ulaştırma Bakanı'nın orada olması lazım ama Ulaştırma Bakanı Suriye'deydi. Birazdan ona da değineceğiz. Suriye'de internet altyapısını herhalde görüşüyordu ki biz o sırada depremden dolayı endişelendik, korktuk, ailelerimize ulaşmaya çalışıyorduk. Ama ne acıdır ki telefonlar, GSM operatörleri uzun bir süre çalışmadı. Dışişleri Bakanı herhalde depremle alakası olmayan bakanlardan bir tanesidir. O da yoktu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki törende. Yani kabinenin büyük bir kısmı Cumhurbaşkanı'nın kendisi yoktu ve maalesef yabancı misyon temsilcilerinin sayısı ve oranı bizim hükümet ve kabine üyelerimizin sayısının çok çok üzerindeydi. İşte Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bakışı, milli iradeye bakışı dün bu gösterdikleri tavırla net olarak ortaya çıkmıştır. Tabii bayramı kutlayacak bir halde bırakılmadı. Yani sadece geçen 2-3 haftada yaşadıklarımıza bakın. İstanbul'da genç bir arkadaşımız karşı karşıya kaldığı kötü muameleyi sosyal medyadan duyurduğu için inanılmaz bir baskıyla karşı karşıya kaldı. Başka bir genç ülkesiyle ilgili endişeleniyor ve bir protesto hakkını kullanıyor. Ve bu protesto hakkını kullandığı için de suçlanıyor. Polis fezlekesinde o genci tanımlamak için hangi bilgi ekleniyor biliyor musunuz? Geçen yıl attığı bir tweet var. Yani suçlanırken polis fezlekesinde tanımlama şöyle yapılıyor. Şöyle yazmış bu genç: Göztepe 100. Yıl Parkı, yaşasın İmamoğlu. Bu kadar. Yani polis fezlekesinde yer alan ifade bu kadar. Silivri'ye gidelim. Silivri'ye gittiğimizde de gördüğümüz manzara tabii bunun çok daha büyüğü. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, muhalif bir partinin genel başkanı ve daha birçok siyasi orada tutuklu ve Silivri'de de siz Bunu çok net olarak görüyorsunuz. İnsanların tapuları iptal ediliyor. İşsizlik ve yoksulluk bütün ülkeyi vurmuş. Basın lisans iptalleri ve basın ilan kurumunun aktarmadığı kaynaklarla fonlanan yandaş kurumlarla sırf haber için gittiği gösteriye, kuruluşu adına gittiği için tutuklanan gazetecilerin olduğu bir ortamda siz hakikaten millete kutlanacak bir bayram bırakmadınız. Türk Kurtuluş Savaşı mazlum milletlere umut olmuşken bugün dış politikada da hezimetler silsilesi yaşıyoruz. İşte daha akraba devletlerin yavru vatandaki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki haklı davamıza sahip çıkmasını bile sağlayamadık. Şimdi bir haber dolanıyor. Neymiş? Aksakallar Konseyi başkanları Kıbrıs'ta toplanacakmış. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Yani neye yarar? Günü mü kurtarmaya çalışıyorlar? Bu hezimeti mi unutturmaya çalışıyorlar? Umarım o toplantının hemen akabinde de, ertesinde de mesela Çin'in Doğu Türkistan'da yaptığı zulümden dolayı Çin'i haklı bulacak bir karar açıklanmaz. Ya da işte Azerbaycan'ın, Can Azerbaycan'ın Karabağ'daki o muhteşem zaferinden dolayı da Azerbaycan'ı suçlayacak bir cümle kurmaya kalkışılsa da hiç şaşırmam. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılacak Aksakallar Konsey Başkanları toplantısının da bir hezimeti unutturmak için yapıldığı da aşikar. İşte Türkiye'nin özeti, Milli Egemenlik Bayramımızı kutladığımız bugünlerde bu şekilde bir kutlanacak bayram bile bırakmadınız diyoruz. Ama bütün bunlara rağmen milletimiz gene Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na sahip çıktı. Egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir cümlesini de yaşadığını ve yaşatacağını her ortamda, ülkemizin her köşesinde bir şekilde vurguladı. Ben bir kez daha bütün milletimizin bayramını bu vesileyle kutluyorum. Tabii gündemde deprem var. Dün hepimiz üzüldük. Ben İstanbul Milletvekiliyim. Ailem İstanbul'daydı. Deprem haberini alır almaz 23 Şubat depreminin de yaratmış olduğu o acıyla, o korkuyla, endişelerle 6 Şubat depreminin hepimiz telefonlara sarıldık, ailelerimize ulaşmaya çalıştık. Görünen o ki biz bu işi bir türlü toparlayamıyoruz. Bir tedbir alamıyoruz ve unutuyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanı turbun büyüğü heybede diyordu. Turbun büyüğünü biz dün hep beraber gördük. Sayın Bahçeli beka meselesi deyip duruyordu. Beka meselesini de biz dün 6.2 şiddetinde yaşadığımız depremle gördük. Nedir bu turbun büyüğü beka meselesi? Aslında beklenen İstanbul gerçekliğinin ta kendisi. İstanbul'daki riskli bina sayısı bakanlığa göre 600 bin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne göre 300-350 bin civarında. Yani kaç tane riskli bina var bunu bile anlama ve tespit etme konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Deprem konusu öyle gözüküyor ki ciddiye alınmıyor. Olabilecek en kötü senaryoya hazırlanmak durumundayız. Devlet depreme hazır değil, vatandaştan deprem çantasını hazır bulundurmasını istiyor. Yetmiyor, bu konuyla ilgili görevinin başında olması gereken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı cezaevinde. Şehir plancısı ve İBB Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanı Tayfun Kahraman da yıllardır cezaevinde. İstanbul'da insanların evlerinde değil, tabutlarda yaşıyor. Bunu niye söylüyorum? İstanbul'da çok dolaştım. Özellikle dar gelirli vatandaşlarımızın yaşadığı semtlerde. Mesela hiç unutmadığım bir hikayem vardır. Bir apartmana girdik, merdivenden çıkarken apartman sallanıyor. Yani o derece apartman riskli. Net görülüyor. Bir kapıyı çaldık. Bir vatandaşımızın evine girdik, sohbet ettik. Dedik ki bina depreme karşı yok dedi, biraz zıplayın zaten zeminin nasıl sallandığını görürsünüz. Peki neden bir tedbir almıyorsunuz? Yani neden karot aldırmıyorsunuz dedik. Bütün proses öyle başlar. Depremle ilgili endişesi olan vatandaş başvurusunu yapar, o binadan karot alınır. Karot aldırmıyoruz dedi. Çünkü karot aldırırsak 45 gün içerisinde doğalgazımızı ve elektriğimizi kesecekler. Nereye gideceğiz? Kira yardımı alacak mıyız? Yeniden evimiz yapıldığında ilave ekstra bir para ödeyecek miyiz? Bunlarla ilgili hiçbir bilgimiz yok. Bu şekilde yaşayan yüz binlerce, belki milyonlarca insan var İstanbul'da. Yani göz göre göre karot aldırmıyor. Çünkü karot aldırırsa oturduğu o evden tahliye olmak zorunda olduğunu biliyor ama onu finanse edecek bir mekanizma yok. Bütün bu ortam içerisinde, bakın ben bunu 2-3 kere genel kurulda gündeme getirdim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi kamu bankalarına resmi bir yazı yazıyor. Kiptaş eliyle. Diyor ki bu vatandaşların kentsel dönüşümde ihtiyaç duyduğu finansmanı sağlayabilmek için siz kamu bankasısınız. Bir uygun kredi imkanı şartı acaba sağlayabilir misiniz? Hani yüksek faizle değil de daha makul bir ücretle. Cevap vermiyor kamu bankaları. Bir ay cevap vermiyor, 3 ay cevap vermiyor, 6 ay cevap vermiyor.
Bir kamu bankasının bir belediyeye böyle bir başvuru üzerine cevap vermeme hakkı yoktur arkadaşlar. Cevap vermiyorsanız bu çok büyük bir ahlaki problemdir. Bu çok büyük bir siyasi şuursuzluktur. Vatandaşı görmezden gelmektir. Kendi siyasi kavgalarından dolayı vatandaşı adeta bile bile ölüme terk edecek bir tavırdır. İstanbul'un en büyük meselesi budur. Bu finansman problemini, yani kentsel dönüşümü finanse edecek mekanizmayı eğer kurmazsak maalesef biz bundan sonra da olası bir deprem ihtimali karşısında çok büyük sıkıntılar yaşayacağız. Oldu deprem, deprem toplama alanı, deprem toplama alanları maalesef yok. İşte biliyorsunuz Şişli Belediyesi'ne kayyum atandı ve kayyum atandıktan sonra da toplama alanı olarak belirlenen meydana bütün itirazlara rağmen, mahkeme kararlarına rağmen bina ve yapı yapılmasına karar verildi. Absürt bir durum. Gezi Parkı'nda vatandaşlarımız korkudan çadır kurdular ve bu çadırlarda çevik kuvvet eliyle yerinden söküldü. Kentsel dönüşüm işin kalbi, finansman meselesine de değindim. Tabii bütün bu ortamda biz, çok acıdır. Yani bu deprem riskini bertaraf etmeliyiz diye konuşurken Kanal İstanbul gibi başka bir mevzumuz var bizim. İstanbul'un %70'i, belki Türkiye'nin %80'i vatandaşlarımız bu Kanal İstanbul projesine hayır diyorlar. Projeye evet diyen herhalde en büyük kesim buralara para yatırmış zengin Araplar ki onların ülkelerinin kanallarında boy boy Kanal İstanbul'la ilgili reklamlar veriliyor. Ben bugüne kadar Kanal İstanbul'un <clears throat> ne kadar bir sulak alanı mahvedeceğini, ne kadar tarım arazisini mahvedeceğini, oradaki nüfusu ne kadar arttıracağını, doğaya, tabiata ne kadar zarar vereceğini çok duydum, çok dinledim. Objektif bakmak zorundayız her konuya. Ama bugüne kadar Kanal İstanbul'un neden bu ülkeye, bu kente gerekli olduğunu bana izah edecek bir yetkili çıkmadı. Bu konuda da ben İstanbul İl Başkanı iken çağrı yapmıştım. Demiştim ki biz Kanal İstanbul'un zararlarını dinliyoruz. Bunu isteyenler gelsinler. <clears throat> Bakın il başkanlığımızın kapısı onlara açık, otursunlar. Bize bu projenin nasıl millete, kime ne tür bir fayda sağlayacağını anlatsınlar. Biz de ona göre kamuoyuyla kendi görüşlerimizi paylaşalım. Kimse kapımızı çalmadı. Yani zararının çok konuşulduğu ama faydasının bu millete kime ne faydası olacağının hiç bilinmediği bir projedir bu. Bir ihanet projesidir. Kanal İstanbul, İstanbul'a ihanet etme projesidir. Ulaşım altyapı, Allah korusun bir deprem olduğunda bakın gene gidin şöyle bir dört yol ağzında durun. Esenyurt'ta, Esenler'de, Bağcılar'da. Önünüze bakın, arkanıza bakın, sağınıza bakın, solunuza bakın. Dört yola da bakın.
Dört yolun tamamının da tek şeritli olduğunu görürsünüz. Normalde iki şeritli. Fakat otopark probleminden dolayı hem yolun soluna hem yolun sağına araç park edildiği için <clears throat> ancak tek araç girebiliyor. O yola girmek için karşıdan araç gelip gelmediğini kontrol etmek zorundasınız. Allah esirgesin bir deprem anında ailelerimize ulaşamayız. Çocuklarımıza ulaşamayız. Biz ulaşamayız. Hadi bırakın itfaiyeyi, ambulansı. Ve halen İstanbul'da bir imar sıkıntısı var. Ben 20 yıllık geçmişi olmayan bir semtte yaşıyorum, bir mahallede. Yani bizim kentleşme problemimiz var. Aslında problemin ne olduğu da çok net. Hadi Fatih'i anlarım. <clears throat> Beşiktaş'ı anlarım. Buralar çok uzun geçmişi olan, artık iç içe geçmiş, yenilenme ihtimali zor olan yerler. Yani oradaki o yoğunluğu anlarım. Ya oturduğum semt dediğim gibi oturduğum mahalle 20 yıllık geçmişi yok. 100 metrelik yolu bazen 20 dakikada 30 dakikada gidiyorsunuz. Korkunç bir inşaat furyası var. Ne altyapısı, ne yolu, ne otoparkı, hiçbir şey müsait değil. Ve sebebi de çok net. Açgözlük ve rant ranters. Birileri zengin etmek için o imar yasalarıyla, o kanunlarla, o yönetmeliklerle nasıl oynandığını görüyoruz. Bir ülkede eğer böyle bir çarpık kentleşme varsa o ülkedeki kurallara, kanunlara, mevzuata riayet edilmediğinin somut ve fiziki göstergesidir. Çıkın herhangi bir çatıya İstanbul'da, şöyle bir etrafınıza bakın, hemen peşinden iki cümle rahat kurarsınız. Dersiniz ki bu ülkenin mevzuatlara, yasalara uymayla ilgili bir sıkıntısı var. Ben doğuda da kaldım, batıda da kaldım. Yani dünya coğrafyasında az gelişmiş ülkelerde de yaşadım, gelişmiş ülkelerde de yaşadım. Ve hiçbir ülkede ben bu imar konusunda bu kadar rahat hareket edildiğini görmedim. Bir çivi bile çakamazsınız. O kadar rigiddir ki, o kadar zordur ki bir arazi üzerinde bir inşaat yapmak, böyle kat izni almak, imar affı falan, bunlar bize ait şeyler ve yazık. Ve bunların biz sonucuyla maalesef en sevdiklerimizi kaybederek karşılaşıyoruz. 6 Şubat depreminde Hatay'da, Maraş'ta, Adıyaman'da, Adana'da, Antep'te daha dün yaşadık ve 6.2 şiddetindeki depremle biz bir kez daha hatırlamış olduk. Telefonla yakınlarımıza ulaşamadık. GSM operatörleri ki ikisi Varlık Fonu'na ait biliyorsunuz. Biri de yabancı bir şirket. Faturaya geldi mi zamlar çok kolay, çabuk bir şekilde yapılıyor ama yatırım yok. Yatırımdan bakın neyi kastediyoruz? Çok basit. Çok basit. Yani genişletmeleri lazım. Bantı genişletmeleri lazım. Yani bir yol düşünün, iki şeritli.
Normal nüfus, normal günlük bir akışta o iki şeritli yol yeter. Ama olağanüstü bir durum olduğunda, yani araba sayısı arttığında 4. 5. 6. şerit ihtiyaçtır. Yoksa sıkışır, kilitlenir ve mesafe alamazsınız. Bu GSM operatörlerinin yapması gereken de böyle. Yani o bantları genişletecekler. Şimdi telefon açtığınızda yakınınıza ulaşamıyorsanız ya sizin bağlı olduğunuz baz istasyonu çökmüş olmalı ya da telefon açtığınız kişinin o sırada bağlı olduğu baz istasyonu çökmüş olmalı. Eğer her iki istasyonda çökmemişse ama ona rağmen siz ulaşamıyorsanız demek ki orada bir altyapı yetersizliği var. Bu altyapı yetersizliğini gidermek zorunda bu GSM operatörleri. Varlık Fonu'nun başında Sayın Cumhurbaşkanı var. Yani direkt ona bağlı. Bu iki GSM operatörü ve yabancı şirkete ait GSM operatörüne bir kez daha çağrı yapıyoruz. Bu sıkıntıyı, bu rezilliği bize bir kez daha yaşatmayın. Yapmanız gereken yatırımı yapın ve bu milleti deprem ve olağanüstü bir hal durumunda çaresiz bırakmayın diyoruz. Ulaştırma Bakanı bugün Suriye'de, bugün İstanbul'a geçiyormuş, dün Suriye'deydi. Yani biz telefonla yakınlarımıza ulaşmaya çalışırken kendisi Suriye'nin internet altyapısını geliştirmek üzere bir proje konuşuyormuş. Suriye'deki internet altyapısını bırak Sayın Bakan, gel bu ülkede bizim bu tür durumlarda yakınlarımıza kolayca ulaşabileceğimiz altyapı çalışması yap. Bu ülkenin Ulaştırma Bakanı olduğunu sana bir kez daha hatırlatıyoruz. Asıl beka meselesi budur. İstanbul Türkiye için çok kıymetlidir. Ekonominin kalbidir, sanayinin kalbidir. Orada Allah esirgesin yaşanacak bir deprem felaketi altından kalkamayacağımız boyutlara bizi sevk edebilir. Allah bizi böyle felaketlerden kurtarsın. Unutmayalım, hafızamızı tazeleyelim, hatırlatalım. Acılar bazen hatırlatılır, acıtır ama bu tür acıları bizim her an, her gün hatırlatmamız lazım. Çünkü evet, deprem ülkesiyiz. Deprem öldürmez, içinde yaşadığınız bina öldürür. Son bir konuya da değinip sonra sorularınız varsa onları cevaplamaya çalışacağım. Bu sanal kumar konusu her geçen gün büyüyen bir yara, toplumda adeta bir hastalık haline geldi. Özellikle meslek gruplarında, memurlarda, devlet memurlarında ve yaş gruplarındaki genç yaş gruplarında çok yaygınlaştığını ve korkunç bir bağımlılığa dönüştüğünü görüyorsunuz. Bu bağımlılığın sonucunda varını, yoğunu kaybeden insanlar, borçlanan insanlar ve nihayetinde maalesef intihar eden insanların sayısı öyle azımsanacak düzeyde değil, gün geçtikçe de yükseliyor. Biz geçtiğimiz Kasım ayında bu konuyla ilgili bir önerge vermiştik. Fakat vermiş olduğumuz bu önerge iktidar bloğu tarafından, yani AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi tarafından reddedildi.
Türkiye'de insanlar bu sorundan dolayı intihar ediyorlar. Aileler yıkılıyor. Ki hatırlayın 2025 yılı aile yılı ilan edilmişti. Şu anda ailenin, Türkiye'deki birçok ailenin en büyük problemi, en büyük sıkıntısı bu. Ve maalesef biz bu problemle uğraşmak, bunu çözmek yerine bir bakıyoruz devletin resmi kanalında illegal resmi bahis sitelerinin reklamları var. Yani bununla mücadele etmesi gereken devlet, devletin resmi kanalında özellikle maç yayınlarında açıyorsunuz bu illegal bahis sitelerinin reklamları görülüyor. Toplumun bu konuyla mücadele edilmesi konusunda ciddi tedbirlere ihtiyacı var. Ben buradan sizler aracılığıyla da iktidara çağrı yapıyorum. Konuyla ilgili vermiş olduğumuz araştırma önergesine belki döner tekrar bakarsınız ve konuyla ilgili atılması gereken adımları da muhakkak acilen atmak durumundasınız diyorum. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evet, var mı sorusu olan?
Efendim, bir şehit verdik.
Buyurun.
Onunla ilgili Sayın Savunma Bakanı'nın bir açıklaması oldu. Terör örgütünün bir drone kaldırdığını ve o drone'un askerimize çarpması sonucu şehit olduğunu hitap etti. Siz bu cümleleri nasıl okuyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de Adalet Bakanı'nın açıklamaları var yine bir akşamki resepsiyonda. O da şöyle, kamu düzenini bozma tehlikesi halinde hakimlere tutuklama yetkisi verilmesine yönelik düzenleme var orada diyor gelecek yargı paketinde. Bunu siz nasıl değerlendirirsiniz? Yine 2 yılın altında cezalarda hani hapis yatma yok. Fakat 2 yılın altındaki suçlar bakımından da miktarı ne olursa olsun yatanının 5'te 1'inin cezaevinde kalması. Yani her halükarda 2 yılın altındaki suçlarda da bir cezaevi yolu görünüyor. Bu düzenlemeleri de nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle Savunma Bakanı'nın açıklamasından başlayayım. Şimdi uzun süredir özellikle bizim ihanet süreci olarak yorumladığımız bu süreç içerisinde bir körlük ve bir hem işitme hem görme kaybı yaşanıyor. Suriye'nin kuzeyinde böyle bir yapı olduğunu biz hep söyledik ve bu yapının PKK ile iç içe geçmiş olduğunu, aslında oradaki yapının da PKK'nın ta kendisi olduğunu hep dile getirdik. Ve YPG, PYD'nin özellikle Amerika tarafından teçhizatlarla donatılmış, kimisine göre 75, kimisine göre 100 bine varan bir rakamda gücü olduğunu da, kuvveti olduğunu da ve bunun Suriye ordusuyla entegre olmasının da gene işte aynı Savunma Bakanı'nın kurduğu cümle gibi bir körlük olduğunu, 75-80 veya 100 bin kişilik bir yapının 20-25 bin kişilik bir Suriye ordusuna entegre olmayacağını, onu yutacağını söyledik. Hatta o coğrafyanın biz darbeler coğrafyası olduğunu, Esad ailesinin, Saddam'ın darbelerle iktidara geldiğini, bu coğrafyanın bir artık neredeyse geçmişinde çok yoğun olarak görülen hadiseler olduğunu ve Suriye'de de böyle bir tehlike olabileceğinin altını çizdik. Oradaki terör örgütü yapısını görmeyen, görmek istemeyen, belki de bu bütün süreçle ilgili bugün yaşadıklarımızı da doğrulamak adına böyle bir ifadedir. Onun dile vurmuş halidir. Savunma Bakanı'nın yapmış olduğu açıklama. Ne demek yani? Drone kaldırmışlar, Mehmetçiğimize çarpmış ve şehit etmiş. Öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum şehidimize. Bu açıklama şu anda yürütülmekte olan süreçte ısrarla görülmek istenmeyen, duyulmak istenmeyen oradaki bu terör yapılanmasının açık, net tezahürüdür. Artık mızrak çuvala sığmaz. Yani buna çocuklar bile güler. Drone kaldırdık, askere çarptı. Diğer konuyla ilgili bir hata başka bir hatayı doğuruyor. Yani siz gizli tanıklar vasıtasıyla bir tutuklama süreci İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yaşatırsanız ve geçmişte de kendi belediyelerinizde bırakın gizli tanığı, açık tanıkların beyanlarına rağmen kılınızı kıpırdatmazsanız, ki ben bunu ismiyle cismiyle söylüyorum. Geçenlerde gene bir açıklaması oldu Sayın Bülent Arınç'ın. Bülent Arınç demedi mi Ankara parsel parsel satıldı diye? Alın size açık aleni tanık. Bir şey yaptınız mı? Hiçbir şey yapmadınız. Metal yorgunluğu kapsamında görevden aldınız, belediye başkanlarına da hiçbir şey yapmadınız. Bizim itirazımız burada işte. Sokağa çıkan vatandaşın itirazı da burada. Sokağa dökülen gençlerin itirazı da burada. Yoksa Türkiye'de herkes yargılanır. Ama bu eşitsizliğe itiraz ediliyor. Ve artık siz normal, meşru, hukuki yollardan bu haklarınızın, bu itirazlarınızın karşılanmadığını görünce anayasal hakkınızı kullanıyorsunuz.
Ve sokakta tepkinizi dile getiriyorsunuz. Bunu bu şekilde tedbirlerle engelleyebilmesi iktidarın mümkün değil. Ha buna kafa yoracaklarına adaletsizliği, hukuksuzluğu, eşit bir şekilde muameleyi, yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını önceliklendirsinler. Yoksa milletin sesini kapatmaya kalkmak, kısmaya kalkmak doğru değil. Son sorunuzla ilgili de daha önce Adalet Bakanı'nın bu yönde bir açıklaması oldu. Ciddi bir yargı paketi çalışılıyor. Bildiğim kadarıyla bu infaz yasaları da bu yargı paketi kapsamında değerlendirilecek. Modern dünyada kıyasladığınız birçok ülkeyle bizdeki süreler, infaz süreleri ciddi şekilde değerlendirmeye ihtiyaç duyuyor. İşte 5 yıl bunu en azından 1/4'ünü yatırma vesaire gibi konuların bunların çok bir paket olarak açıklanması lazım. Zira hukukun herkese eşit olarak uygulanmadığı, yargının tarafsızlığına gölge düştüğü bir ortamda tabii ki bu tür kararların altında da hep bir niyet arar olduk. Aslında ilk yapılması gereken acilen Türkiye'de ivedilikle yargının tarafsızlığını ve bağımsızlığını tesis etmek.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.